Evet, Kuyu Cadısı'nın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir ayrı kaldık ama nedenlerini zaten bildiğiniz için tekrar tekrar anlatmama gerek yok. Çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum bugün. Biliyorsunuz ki Birol Doğanbek seansı yapacaktık ama ben bunun için uygun zaman kollarken apansızın sevdiğimiz sanatçı Güllü'nün vefat haberiyle sarsıldık. Hepimiz de ona neler olduğunu merak ediyoruz. Biliyoruz ki şüpheli durumlar var. Ne oldu, nasıl oldu bunları merak ediyoruz ve öğrenmek istiyoruz. Ondan dolayı en acil tarafından Güllü için seans yapma kararı aldım. Sorularımıza, kafamızdaki soru işaretlerine yanıt bulmak adına çok fazla zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Durum böyle. Hemen seansımıza başlayalım. Ekipmanlarımı tanıtmama gerek yok, biliyorsunuz zaten. Boyut kapısı olarak işlem gördüğü için, işlevselliği olduğu için aynamız davetlerde, ruh celselerinde olmazsa olmazlarımızdan mum, EMF cihazımız, Bluetooth hoparlörümüz, kristal kuvars kürem, hepsi tamam. Buradaysa ortamın atmosferini, havasını temizleyip tamamen temiz bir ortamda seans yapmak adına da negatif enerjileri temizlemek adına da tütsümü de yaktım. Hemen başlayalım. Kısacık bir bilgiyi kontrol edip seansıma başlıyorum.
Ruhlar alemine sesleniyorum. Ruhlar alemine sesleniyorum. Ruhlar alemine sesleniyorum. Ruhlar aleminden gül tutun ya da bize onunla ilgili bilgi verebilecek bir ruhu buraya davet ediyorum. Ruhlar aleminden gül tut ya da bize onun hakkında bilgi verebilecek bir ruhu buraya davet ediyorum. Ruhlar aleminden gül tut ya da bize onun hakkında bilgi verecek bir ruhu buraya davet ediyorum. Aman Sakarlık. EMF'miz aktif. Hemen sorularıma başlıyorum. Şu anda burada sesimi duyan bir ruh var mı? Şu anda burada ses frekans tarayıcımı da açayım. Sesimi duyan bir ruh var mı?
Bien de cabeza.
Sadece
Evet. Umarım bize doğru bilgiler aktarırsın.
Bunun Rabbi
Bunu umut ediyorum.
gökte
Özel.
Çünkü
Güllü, gül tut, kaza sonucu mu yoksa bir cinayete mi kurban gitti? Güllü bir kaza sonucu mu yoksa cinayete mi kurban gitti?
50 bin liralık
burada
Bu arada kendisine de rahmet diliyorum. Tüm sevenlerine sabır diliyorum. Umarım huzurludur ya da değilse de umarım en kısa sürede huzuruna kavuşur. Güllü kaza sonucu mu yoksa bir cinayete mi kurban gitti?
İnşaattan
Sürekli aktif.
Peki bol gözlerin
Güllü'nün vefatında kızının bir parmağı var mı?
Calor del
Değerli
Hallerine.
Güllü'nün vefatında kızının bir parmağı var mı? Güllü'nün vefatında oğlunun bir parmağı var mı? Garip bir şekilde oğlu
Las cosas.
çok soğukkanlıydı açıklama yaparken. Burada kimseyi de zan altında bırakmak istemiyorum. Sadece gerçekler nedir? Olayın aydınlatılması adına gerçekler nedir? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Güllü'nün vefatında kızının arkadaşının bir parmağı var mı? Olay günü kızı arkadaşıyla beraber eve gelmişlerdi. Ve kızı koşarken pek çok insan gibi ben de annemi atmış dediğini duydum. Umarım yanılıyorumdur. Umarım yanılıyorumdur. Bize evde onların dışında birisinin olduğu düşüncesi daha çağrıştırdı. Ve evden çıkarlarken aynı zamanda evden onlarla beraber çıkan bir üçüncü kişi daha, bir erkek daha kameralara yansımış. Dolayısıyla pek çok soru işareti var. Güllü'nün vefatında menajeri ne biliyor? Güllü'nün vefatıyla ilgili menajeri ne biliyor?
Anterior a.
Evde
Gitmiş.
Evde Güllü'nün kızı ve arkadaşı dışında göremediğimiz, bilmediğimiz başka birisi daha var mıydı?
Masayı hedefleniyor.
Masayı hedefledim. Kameralara yansıyan üçüncü kişi kimdi? Kameralara yansıyan üçüncü kişi kimdi?
Ki bela ile.
Son görüntülerinde tuvalet gibi bir yerden çıkıyor. Odaya gidecekken karşısında bir şey görüyor. O ne lan diyerek bir tepki gösteriyor. Buna bağlı olarak evde ya da odasında görmemesi gereken bir şey mi gördü? İşin garip tarafı ilk duyurulduğunda evinin terasından düştüğü söylenirken daha sonraki haberlerde yatak odası görüntüleri vardı. Yatak odasının penceresinden düştüğü gibi söylentiler vardı. Hangisini ciddiye almalıyız? Güllü evinde ya da odasında görmemesi gereken bir şey mi gördü? Tepki vermesine sebep olan gördüğü şey neydi? Tepki vermesine sebep olan gördüğü şey neydi? Güllü tuvaletten çıktığında ne gördü? Tepki vermesine sebep olacak ne gördü? Kapısına yeni bir şifreli, güvenlikli özel bir kilit taktırıyor ve artık kendimi daha güvende hissediyorum falan demiş bunu yaptırdığında. Bu da insana acaba tehdit mi alıyordu, tehlikede miydi düşüncelerini doğuruyor aklımızda. Güllü tehdit mi alıyordu? Tehdit mi ediliyordu birileri tarafından?
Güllü birileri tarafından tehdit ediliyor muydu? Güllü birileri tarafından tehdit ediliyor muydu? Şu anda sesimi duyan var mı? Bir anda bilgi akışı kesildi. Beni hala duyabiliyor musun? Hala burada mısın? Beni duyuyorsan, görüyorsan lütfen sorularıma cevap ver. Beni duyabiliyor musun? Güllü tehdit mi ediliyordu? Güllü tehdit mi ediliyordu? Güllü tehdit mi ediliyordu? Peki. Eğer tehdit ediliyorduysa bu kişilerin ölümüyle bir ilgisi var mı? Eğer tehdit ediliyorduysa bu kişilerin ölümüyle bir ilgisi var mı? Güllü yatak odasında mı yoksa terasta mı vefat etti?
Power off.
Güllü yatak odasından düşerek mi vefat etti yoksa terastan mı? Güllü tehdit ediliyor muydu?
Önüne geçip.
Güllü iddia edildiği gibi alkollü müydü?
De.
Güllü evde ya da odasında görmemesi gereken bir şey mi gördü?
Saniye olarak.
Bize ortam seslerini dinletebilir misin? Olay anındaki ortam seslerini dinletebilir misin?
Başbakanın olarak.
Peki. Bize olay anıyla ilgili resim çizerek, olup bitenleri resim çizerek gösterebilir misin? Bize olay anıyla ilgili olup bitenleri resim çizerek gösterebilir misin? Çoktandır resim istememiştik.
Burada bir örümcek ağı gibi örümceğin ağına düşmüş böyle bir canlı var. Bir olaylar zinciri, birbiriyle bağlantılı bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bu canlı bir tanesi net örümcek zaten, örümceğin kendisi de koza örmüş diğer canlının üzerine, dolayısıyla da bir şeylerin üstünü kapatmaya çalışmışlar. Ben bunu böyle yorumladım. Bir şeylerin üzerini kapatmaya çalışmışlar. Peki olay anıyla ilgili bize başka neler gösterebilirsin? Olay anıyla ilgili bize başka neler gösterebilirsin? Bize hangi ipuçlarını verebilirsin? Eğer bu bir cinayetse katil kim ya da kimler? Önceki resimden gördüğüm, şöyle göstereyim. Burada iki kelebek. Bunları tabii ben ekrana koyacağım yine ama iki kelebek birbirine tutunmuş vaziyette. Bu olayda iki kişi olduğunu düşündürdü bana. Biraz önceki örümcekle alakalı olan resimde de aslında iki tane, bir tanesi çok net, bir tane belli belirsiz şekilde örümcek ve bir de üzeri koza örülerek kapatılmış bir canlı vardı. Yani üç kişi, bir tanesi mağdur, diğer iki kişi de olayların üstünü kapatmaya çalışıyordu. Eğer bu bir cinayetse sebep olan bir kişi olabilir. Diğer kişi de ona olayın üzerine örtmesi konusunda yardım etmiş olabilir. Son olarak bu olayla ilgili bize ne söylemek istersin? Son olarak bu olayla ilgili bize ne söylemek, ne göstermek istersin? Son olarak bize ne söylemek istersin? Evet, daha başka bilgi gelmiyor arkadaşlar. Peki, seansı burada sonlandırıyorum. Bize yardımcı olduğun için teşekkür ederim sana. Kendi alemine dönebilirsin. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten Güllü'nün olayı ya hepimizi derinden sarstı. Çok üzüldük. Genç bir bayandı.
Gerçi ölüm kaç yaşında gelirse gelsin her zaman erken bizler için. Ama üzgünüm, Allah rahmet eylesin. Umarım huzurlarda uyur. Umarım olayı aydınlatılır. Eğer varsa sorumlular cezalarını çekerler kanun önünde. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yine takipte kalacağız olup bitenleri, neler oluyor, bitiyor. Gerekirse yine seanslar yapabiliriz. Onun haricinde arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de aynı şekilde videomuzu izlediğinizde, yayınlandığında hype atarsanız, beğeni ve yorumlarınızla ya da maddi manevi destek olursanız sevinirim dostlar. Şu aralar hiç istemesem de, çok da tarzım olmasa da maddi olarak destekleriniz olabilirse gerçekten memnun olurum, çok minnettar olurum. Çünkü paranormal araştırmalarımız ve seanslarımız için yurt dışından getirtmeye çalıştığım bir cihaz var. Burada daha sağlıklı bilgiler alacağımıza inandığım, daha sağlıklı seanslar yapacağımıza inandığım, ses frekans tarayıcının, EMF'nin orijinal, yurt dışında pek çok paranormal araştırmalarda kullanılan cihazı getirtmek istiyorum. 200-275 dolar gibi bir fiyatı vardı. Onu getirtebilmek için çabalıyorum. Sizlere daha iyi içerikler, daha iyi seanslar sunabilmek adına. Bu anlamda destek olmak isteyenler olursa gerçekten çok sevinirim, minnettar olurum. Olmak istemeyenler için de gerçekten önemli değil. Varlığınız yeter diyorum. Sizler de beğenilerinizle, yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Her şey para değil tabii ki. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.